Neden YouTube'a başladım? Neden böyle bir fikir aklımda vardı? Arkadaşlar ben YouTube'a dışarıda aktif olamadığım için, bipolar hastasıyım ben, depresyondan muzdaribim. Dışarıda aktif olamadığım için dedim evin içinde bir şeyler yapmam lazım ve aklıma ilk gelen şey YouTube oldu. Dedim birçok insan YouTube'da içerik üretiyor, canlı yayınlar yapıyor. Eskiye nazaran daha biraz para kazanabiliyorlar. Hani yayınlarda süper chat'ler, stickers'lar, katıl üyelikleri, hani birçok seçenek var. İnsan kendi kendine bir şekilde bakabilir diye düşünmüştüm. Ve depresyonun da bir katkısı var ya, evden dışarı çıkamıyorsun ama depresif olduğun için birçok şeyi düşünüyorsun, düşündüklerini de insanlara aktarabiliyorsun. Kimseye benzemek de istemiyordum, öyle bir derdim de var. Dedim öyle videolar çekeyim ki, öyle bir şekilde insanlara hitap edeyim ki izledikleri zaman kendilerinden bir parça görsünler. Şimdi ben YouTube'a ilk başladığım zaman Temmuz iki bin yirmi iki idi. Yani neredeyse üç sene olacak. Zaman da ne kadar hızlı geçiyor. Benim arkadaşlar eski bir kameram vardı. Eskiden iş yaparım diye almıştım. Hiç kullanmamıştım. Hatta ilk videolarıma bakın. Kamera ba-, çok yakın. Çünkü kamera gerçekten kötüydü. Hani benim ilk işim aslında kamerayı alıp öyle başlamak olsaydı daha iyi olurdu ama param olmadığı için şu anki kamerayı bile alamadım mesela. O zaman zaten o kamerayı da kullanmamıştım en başında. Temmuz, Ağustos, Eylül'ün sonuna kadar ses kaydettim. Podcast. Şu anki mikrofonumda ve mikrofonu bile birinden borç aldım da gidip aldım. Yabancı bir arkadaşım vardı. Dedim ki ne kırk euro bana yollayabilir misin? Ne için dedi. Ben de dedim YouTube'a başlayacağım, mikrofon lazım, alamıyorum. Sağ olsun göndermişti ve almıştım. Bakın arkadaşlar, evde eski bir kamera var. Mikrofonu bile borç alıyorum. Yani kamerayı bile aslında alamayacak durumdaydım. üç ay boyunca ses kaydettim. Baktım oluru yok. Kimse izlemiyor, kimse dinlemiyor. Ben zaten filmlerle ilgili konuşmak istiyordum YouTube'a başladığımda. Felsefedir, psikolojidir, dindir, buna benzer konular benim aklıma gelmiyordu. Daha doğrusu o şekilde ilerlemek istemedim. Dedim ben sadece sinema ile ilgili konuşacağım. Ama birçok insan ilgi göstermedi. Podcast falan dinlemeyi seven insanlar çok var zannediyordum ben. Ya yaptığım içerikten dolayı ya da kısa olduğu için ya da kopuk olduğu için. Çünkü bazı yerlerde ben sonradan dinlediğimde editleri bile doğru düzgün yapamamışım. E tabii insanın bir acemiliği de var. Başladığın gibi hemen dışarıda bile bir işe başlıyorsun. Hemen bir şekilde adapte olabilir misin? Hayır. Ulan dedim evde kamera var. Eski bir kamera almışım, öyle duruyor. Koy kamerayı, karşısında bir şeyler anlat. İlk çektiğim video şu an ilk kanalda olan video depresyon ve intihar. Üstümde beyaz bir tişört var. Çektiğim ilk videodur. Hatta videonun başında şey diyorum. Bir kamera buldum, artık video çekeceğim falan. Ondan sonra podcastleri bıraktım. Film podcastleri dedim ki gerekli değil.
Ayda üç dört video çeksem iyi olur, haftada bir video. Ben de zannediyorum ki haftada bir video çekerek YouTube'da iyi bir yere gelebilirim. Edit yapmıyorum, animasyon yok, profesyonel anlamda bir video çekmiyorum. Çünkü ne onu yapacak mental sağlığım var, ne de maddi anlamda birinden yardım isteyebiliyorum, manevi anlamda iş bilen insanları da tanımıyorum. Yani tam anlamıyla tek başıma yoksulluk içinde videolar çekmeye çalışan bir adama dönüştüm. Haftada bir çekiyordum. Sonra deprem dönemine girdik. Bakın şunu net hatırlıyorum. iki bin yirmi iki Eylül'de ilk videomu çektim. Şubat iki bin yirmi üçte hatta depremin ilk haftasında bin aboneye ulaşıp katıl butonum açıldı. Böyle bir durum var. Benim biraz şansım var tabii ki. Şans faktörünü de geçmeyelim. Çünkü yıllardır bu platformda olup da benden az abonesi olan insanlar da var. Bunun sebebi ne peki? Neden o insanların daha az var? İyi iş yapmalarına rağmen. Onların videoları kesitlik videolar değil. Benim öyle ciddi bir avantajım var. Her tarafta benim kesitlerim şu anda paylaşılıyor. TikTok'tur, Instagram'dır, YouTube'dur. Bunun sebebi ne? Anlattıklarımdan dolayı çok fazla kesit çıkartabiliyor insanlar. Bir video yarım saatse, yarım saatlik videodan belki on tane farklı kesit çıkarılabilir. Anlattıklarım belki insanlara önemli gelebilir, belki sevebilirler, belki samimi bulabilirler, belki bu adama destek olalım falan diyebilirler. Evet, ben de o işte fikri yakaladığım için, bir şekilde o fikri hayata geçirdiğim için diğer arkadaşlar gibi ben de hani bir mücadele içindeydim ya. Elimden geldiği kadar zaten görüyorsunuz hala da mücadele ediyorum. Hala iki güne bir video yüklüyorum. Her akşam yayın yapıyorum. Düzen oturttum. İleride üç güne bir video yapmayı düşünüyorum. Neden? Çünkü biraz azaltmak lazım. Artık konu bile kalmıyor.